Aa, aa. Oh. İnanmıyorum ya, yanıyorum. Aa. Aa. Hala, ben çok hastayım.
Ha canım. Ne?
Ya baksana ateşim de var. Hem de kırk derece.
Dur bakayım. Ha, bu nasıl olur?
Ne? Ne nasıl olur?
Ayşegül nasıl ateşlenir, nasıl hastalanır?
Ya inanın bütün eklemlerim ağrıyor. Kolumu kaldıracak halim yok.
Çok yaşa.
Bakın burnum da akıyor.
Dur canım, şimdi ben seni iyileştireceğim. İşte oldu. Nasıl? Daha iyisin değil mi? Çok yaşa.
Ay dur bir de ben deneyeyim.
Ya of, inanın dökülüyorum.
Ay bu çok ciddi bir durum.
Evet.
Ee, ne yapacağız?
Ne yapacağız? Hemen hastaneye gideceğiz.
Ee, durum ben de geliyorum.
Hayır, hayır, hayır. Sen okula git. Biz gerekirse seni hastaneden ararız.
Bir dakika, bir dakika. Benim bugün okula gitmem lazım.
Bu halde gidemezsin. Hı hı.
Ya iyi de bugün seçmeler var. Ya doktora okuldan sonra gitsem.
Hayır Ayşegül, okula okula gidemezsin. Bizim gibilerin hastalanması hayra alamet değildir. Hadi hemen üstünü değiştir, çıkacağız.
Ya ama...
Selda halanı dinle Ayşegül. Bak ben okula gittiğimde Selim'e rahatsız olduğunu söylerim. Ayrıca Dilaver'e rica ederim seni iyileştikten sonra seçmeleri alır. Hadi canım.
Hadi canım, hadi. Değil mi?
E canım Ayşegül'ün babası bizden. Herhalde bu kız annesinden de genetik olarak bir şeyler aldı değil mi?
Yok yok, doktora göstermeden içim rahat etmeyecek. Ya bir üstünü değiş gel dedim. Hala ortalarda yok.
Aa. Aa. En iyisi normal yol deneyeyim.
Uyandın mı?
Çoktan. Sen neredeydin anne?
Şöyle bir sabah gözüyle İstanbul'u görmek için dışarı çıktım. Çiçekler açmış, hepsini topladım.
Hmm.
Yakında erguvanlar da açacak.
Bu gidişle evimizi seraya çevireceksin. Anne? Erguvanlar açıncaya kadar kalacak mısın sen?
Bakacağız. Yapacak işim de yok. Niye olmasın? Hem bu aralar başımıza bir büyüğün olması şart.
Aha Ayşegül, nerede kaldın ya?
Aa,
Ay hastayım diye gücüm yok. Sihirli güçlerimi de kullanamıyorum.
aa, hasta mısın?
Ha, ben...
Aa, bak bak, geç şöyle uzan evladım.
Yok yok.
Yok yok anneciğim, doktora gidiyoruz zaten.
Ha.
Ben de geliyorum. Hadi yürüyün çocuklar. Hadi bakayım, hadi önüme düşün.
Gel canım, gel.
Hadi, hadi.
Ya neredesiniz? Gözüm yollarda kaldı.
Ya Duman ancak işte. Sıra al, sıra bekle. Hastaneleri biliyorsun zaten.
Ee ne dediler?
Grip olmuş.
Olacak şey değil.
Ben hayatımda kendimi hiç bu kadar kötü hissetmemiştim.
Ben babana söylemiştim. Bizden olmayan biriyle evlenme demiştim. Bak torunum oldu. Annesinin soyundan genler taşıdığı için gripti, nezleydi, onlarla uğraşıyor.
Abime laf edeceğine sen kendine bak canım anneciğim. Melda'ya bizden olmayan biriyle evlenmesi için izin veriyorsun ama. Ha, Dilaver'i kastediyorum.
Aynı şey değil. Melda artık yaşlandığı için onun çocuğu olamaz. İster bizden biriyle evlensin, isterse dışarıdan. Onun tek istediği mutlu olmak. Kimle olursa olsun.
Anneciğim benim çocuğum olur ama değil mi? Ben daha beş yüz yaşımı geçmedim.
Hala, ya bunları konuşmasak diyorum. Ya zaten çok hastayım. Ne olur beni iyileştirin de ben okula gideyim.
Ah hayatım, bu mümkün değil.
Doktorun verdiği ilaçların dışında hiçbir şey yapamayız. Sihirli güçlerimizi kullanamayız.
Allah kahretsin ya. O zaman kesin seçmeleri kaybedeceğim. Of.
Of, keşke yapabileceğimiz bir şey olsaydı.
Çocuklar saat on ikiyi çeyrek geçiyor. Biz burada on ikide başlamayı düşünüyorduk. Bakın hala yavaş yavaş geliyorsunuz be yavrum. Geç. Gel. Oğlum siz iyileşmediniz mi daha?
Yo, hayır hocam.
Naci sen?
E işte idare ediyoruz hocam.
Oğlum yürüyemiyorsun, oturamıyorsun. Nasıl yarışmaya katılacaksınız?
Yaparlar hocam, yaparlar.
Yavrum bakın Ayşegül de hasta. Yarın katılacak. İsterseniz onunla beraber katılın. Acele etmeyin.
Hocam zaten biz katılmayacağız. Toygar abi bir şeyler gösterecek, biz de ona yardım edeceğiz.
Yardım edeceğiz hocam.
Öyle mi? Peki, peki yavrum oturun.
Bu gene ne yapacak?
Heh.
İyi misin canım?
Ya çok şanssızım ya.
Ayşegül, dünyanın sonu değil ya. Yarın iyileştiğinde Dilaver seni seçmelere alır.
İyi de o zamana kadar kesin birini seçmiş olur.
Ha, anladım. Sen Tuğçe'yi düşünüyorsun.
Evet. Şu an okulda ben olmadığım için eminim elinden geleni yapar.
Kaçtaydı bu seçmeler?
Öğle arasında. Ama şimdiden başlamıştır.
Seyretmek ister misin?
Nasıl?
Ha? Benim odamdaki sihirli aynadan bakabiliriz. Hadi gel.
Tamam, tamam, tamam susun artık. Bakın beni dinleyin yavrum. Biz bu salonda seçme yapacağız. Şimdi bu seçmelere katılmak isteyenler son kararlarını versinler ve parmak kaldırsınlar bakayım yavrum.
Ben hocam. Ben, ben.
Ben, ben hocam.
Hocam biz.
Buradayım.
Sen de
Tamam ben, ben de.
Hocam,
Ben. Hocam biz de katılacağız.
Tamam, tamam. Melda hocanız not edecek, sonra seçmelere başlayacağız. Tamam yavrum, tamam anlıyorum, tamam.
Ya ben de orada olmak istiyordum.
Ayşegül'cüm, seni buraya kendini daha çok üzüp hasta ol diye getirmedim. Bak yatırım yoksa, tamam mı canım?
Tamam.
Tamam Dilaver Bey, liste hazır.
Hadi bakalım, o zaman başlıyoruz. Evet, Rüya gelsin.
Ben mi?
Tabii sen yavrum, okulda senden başka rüya var mı?
<laughs> Yok tabii hocam, yok.
Hadi gel şimdi, gel.
<laughs> Tamam.
Gel.
Ya, oh, Ay çok pardon, çok pardon.
Ama yavaş.
Çok...
Gel kızım.
Oh.
Ama yavaş yavaş. Gel. Nihayet geldin. Evet yavrum, hadi bakalım seni dinliyoruz. Ne göstereceksin bize?
Bale.
Bale mi? Ama nerede müziğin yok senin?
E, hocam C D'mi getirdim. E, burada da C D çalar var.
E, tak bakalım hadi.
Tamam.
Hadi bakalım. Evet. Diğer arkadaşlar güzel güzel seyretsin. Hadi.
Tamam.
Hadi bakalım.
Bir saniye. Geliyorum.
Hadi.
<laughs> Ya bu kız gerçekten çok sakar yalnız. Eğer müdahale edilmezse halan da dahil olmak üzere jüride sağlam kimse kalmayacak. <laughs>
Al, al.
Mersi. Tamam. Tamam yavrum. Tamam, tamam.
Hocam.
Tamam. Ah. Peki kızım, çok teşekkür ederiz. Geçmiş olsun canım.
Hocam, hocam kaç puan aldım?
Şimdi belli değil canım. Bitsin, seçmeler en sonunda açıklayacağız.
Tamam.
Hadi geç yerine bak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.